Merhaba güzelliklerim. Benimle birlikte örmeye hoş geldiniz. Bugün de bu güzellikle geldim size. Şöyle bakın, yine çok güzel bir bebek yeleği hazırladım. Şöyle göstereyim örneğimi de. Örneğim iki tarafından da aynı gözüküyor ve şöyle bakın kağıt gibi çıktı. Çok güzel ve tatlı bir yeleğim oldu yine. Birlikte bunu öreceğiz. Size bütün detaylarıyla anlatacağım. Kollarını bilerek tığlamadım. İpim biraz kaldı. O yüzden bunu hırkaya çevirmeyi düşünüyorum. Ama şimdilik yelek olarak kalacak. Vakitim olduğunda kollarını da örüp bunu hırka yapacağım. Şöyle güzel de bağcık ve pomponlar hazırladım. Kanalımda pompon ve bağcığı nasıl yaptığım videosu var. Oradan izleyerek yapabilirsiniz. Bebek iplerinin hepsiyle olur. Bütçenize hangisi uyuyorsa onunla örebilirsiniz. 3 milim bir tığ kullandım ve çok sıkı örmedim. Yani yumuşak bir örgü düşsün diye çok sıkı örmedim. O zaman ne yapalım? Hadi sizin de böyle bir yeleğiniz olsun. Ben anlatayım, siz yapın. Hemen ipimizle tığımızı birleştirelim ve örmeye başlayalım. Şöyle söyleyeyim, 90'a yakın ya da 85-90 tane zincir çekin. Şey yok, zincirde bir sayı belirlemedim. Zincirin üzerine ayrımlarını yaparak kolay bir şekilde ilerleyeceğiz. Şöyle uzunca bir zincir çekin. Nasıl kestiğimi, o fazlalığı nasıl yok ettiğimi size göstereceğim. Şimdi yukarıya çıkış için 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Ve bu 3 zinciri bırakıp bakın dördüncüye yalnız ipimin çift kanadından batarak bir trabzan yaptım. İpi aldım. Sıradaki zincirden bir trabzan aldım. Sıradaki zincirden bir trabzan. 14 tane trabzan çıkartacağız. Baştaki zincirimizde bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 böyle sayarak 14 tane tamamlayalım. 14 trabzanımı yaptım. Şimdi 2 zincir, 1, 2 ve ipimi aldım. Bu son battığım yere, bakın şu son battığım trabzana tekrar aynı yere bir kere daha batırdım. Şöyle. Ve bunu da sayarak yine 14 tane trabzanımı yapacağım. 2. Bu yaptığımız ölçüler 6 aydan 2 yaşa kadar giydirebilirsiniz. Bebek büyür, yelek büyür. O yüzden standart bir ölçüdür bu. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Yıkandıkça açılır, yıkandıkça büyür. Benim oğluma ben 6 aylıkken giydirdiğim yeleğimi inanın 3 yaşına kadar giydirdim. Sonra o yeleği biz çok seviyorduk. Torunuma da giydirdim. Yani yelek hiç eskimedi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ve 14. Bakın 14 tane yine yaptım. Bu ön, bu kol. Şimdi arkayı ayarlayacağız. 2 zincir. Son battığım yere yine aynı şekilde batırdım ve bir trabzanı yaptım. Şimdi sıradakinden başlayacağım ve 22 tane trabzanımı yapacağım. Şimdi 4 oldu. 22'ye tamamlayalım. 22 taneyi de yaptım. Burası da arkası. Yeniden 1, 2 zincir ve yine son battığımız trabzanın aynı yerine batırdım. Şimdi 14 tane trabzan yapacağım. Öne doğru gidiyoruz. Bu kol şimdi. Buraları atlatmadan izleyin ki düzgünce yapabilirsiniz. 14 trabzan olana kadar her zincirime bir kere batıracağım. Evet, bakın 14'ü de yaptım. Şimdi son 14'ümüzü yapacağız. 2 zincir ve yine son battığımız trabzana aynı yere ve 14 tane ile devam edeceğiz. Bu da ön. 3, 4, 5. Evet, son 14'ümü de yaptım ve bakın şeklimiz şu şekilde oluştu. Şöyle bakın boyun boşluğu. Şimdi zinciri fazla çekmiştik ya. Bakın şuradan makasımızı alalım. Zincirden yukarıya doğru 1, 2, üçüncüyü bakın şöyle tek kanadından kestim. Şuradan çektim ve bunu burada sağlamladım. Ve burada bunu sakla, kenarını tığlarken ya da burada arkasında saklayabilirsiniz. Şimdi devam edelim. 1, 2, 3 çevirdim. Bu 14 trabzanıma birebir batacağım. Her zaman bu zincir birinci trabzan olarak sayılacak. Yani şuna batmayacağız. İkinciye batırarak bu 14 trabzanı yapacağım.
Çok sıkı örmüyorum. İpim zaten güzel bir ip. Gerek yok. Sıkı taş gibi örmenize hiç gerek yok. Giyen de rahatsız olur. Sert bir örgü hiçbir zaman güzel olmaz. Şöyle bakın hepsine birebir batarak geldim. Şimdi burada 4 tane bu şekilde boşluk hazırladık. Bakın 4 tane. Birinde ne yaptıysak öbürlerinde de aynısını yapacağız. Şimdi bu sırada bir boşluğun içine 4 artırma yapacağız. Bir trabzan yaptım. 2 trabzan yaptım ve 1 2 zincir çektim. Yine aynı boşluğun içine 2 trabzan yaptım. 4 tane. Bu boşlukta da aynı, bunda da aynı, bunda da aynı. Yani 4 boşluğumuzda da sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağız. Aralara birebir batarak devam edeceğiz. Yapacağımız işlem bu. Şimdi öbür 3 boşluğumda da aynı şekilde devam ederek sıramın sonunu getireceğim. Sıramızın sonuna geldiğimizde bakın şu zinciri trabzan sayacaktık ya, bunun en üstteki tepe noktasına batırarak bir, iki defa da buna da bir trabzan yaptım ve bura dümdüz oldu bakın. 1, 2, 3 zincir ve şimdi yine ilk boşluğumuza, yani bu iki zincirli yere kadar aralara birebir batarak devam edeceğiz. Bu sıramızda ikişerli artırmalar yapacağız. Toplamda 8 artırma yapmış olacağız. Bir sırada 16, bir sırada 8 artırma yapacağız. Şimdi geldim buraya kadar. Şöyle bakın. Şimdi bu boşluğun içine bir trabzan, 1, 2 zincir, bir trabzan. 2 tane artırdım ve yine öbür boşluklarıma da aynı işlemi yaparak ilerleyeceğim. Burada 4, burada 2. Ve bu sıramı da böyle tamamlayacağım. Evet, bakın bu sıramda tamam. Dördüncü sıramıza geçeceğiz. Şimdi ve yine aynı işlemi yapacağız. Buraya zincirimize kadar hepsine birebir batarak ilerleyeceğiz.
Ve şimdi bu sırada dörder dörder artıracağız. Yani her zincirin içinde 4 artırmamız olacak. Bir sırada 2, bir sırada 4 olarak toplamda 10 sıra öreceğiz. Ama ben bu yeleğimde şurada delikler yapmıştım. Orayı da göstereceğim şimdi. İsterseniz öyle o şekilde delikler de yapabilirsiniz ya da bütün olarak devam edebilirsiniz. Tamamen yine sizin isteğinize bağlı. Ben göstereyim. Bakın buraya geldim. Burada 4, burada 2, şimdi 4. Bir trabzan, 2 trabzan, 1, 2 zincir. Yine aynı yere 2 trabzan. Toplamda 4 tane yine artırmış oldum. Bütün iş buralara aynı işlemi yapacağız. Ve şöyle bakın. Şimdi burada 1, 2, 3, 4. Son 4 sıram kala, yani o 6. sırayı ördükten sonra 7. sırada bu delikleri yapmaya başladım. Şimdi 6. sıramızı da tamamlayalım ve deliklerimizi yapmaya başlayalım. Göstereyim size, isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu oraya kadar öreyim ve geleyim. 6 sıramı ördüm. Şimdi bakın. 1, 2, 3 ve yine ikinci trabzana batarak bakın. Tekrar bir tane daha yaptım. Şöyle şurayı 3 tane olarak ayarladım. Bir zincir çektim. Bir trabzan atlayıp ikinciye batarak bir tane trabzan yaptım. Bir zincir, bir atladım, ikinciye batarak bir trabzan yaptım. Bir zincir, bir atladım ikinciye, bir zincir, bir atladım ikinciye. Şimdi zincir boşluğuma kadar böyle geleceğim. Zinciri sıkı çekiyorsanız şu aradakini 2 çekin. Ben sıkı çekmediğim için 1 çekiyorum ve tam denk geliyor. Şimdi bakın burada şimdi bir zincir, bu buranın bir zinciri. Boşluğun içine bir tane trabzan yaptım. Bir zincir, iki zincirimi yine çektim. Tığımı ipimi aldım. Boşluğun içine bir trabzan yaptım. Bir zincir, bir atlayıp ikinciye. Çünkü bu sıradaki artırmalarımız 2 taneydi. Bir alt sıradaki 4, bu 2. Bir zincir ve öbür boşluğuma kadar yine böyle ayarlayarak ilerleyeceğim.
Buraya geldiğimde bakın son iki tane bir zincir atladım. Şimdi burada ne oldu? Arada boşluk olmuyor. O yüzden bu zincirin içine bir trabzan yaptım. Bakın iki tane yan yana oldu. Bir, iki zincir ve yine şöyle iki tanemi yine artırmış oldum. Burada başlarken de 2 ile başlayacağım. Şurayı şöyle eşit göstereceğim. Bir zincir, bir atladım, ikinci, yani ufak bir ayarlama yaptım burada da. Öbür boşluğuma kadar ilerleyeceğim ve aynı şeyleri orada da yaparak sıramın sonuna gideceğim. Bu sıradaki artırmalarımız bir, bir, bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Evet, bakın burayı da tamamladım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip çevirdim. Hemen birinciyi bıraktım, ikinciden devam edeceğim. Şimdi ne yapacağız? Bir zincir boşluğunun içine trabzan, bir trabzan tepesine, yani eşit gideceğiz yine. Birebir devam etmiş olacağız. Ta ki artırma yerimize kadar. Bu sırada her boşluğa 4 tane artırarak ilerleyeceğiz. Sıralarımızı şaşırmayalım. Başlangıçtan başladığımız gibi 4 2 4 2 olarak ilerleyeceğiz. Şimdi bakın oraya kadar geleceğim yine. Bir zincir boşluğuna bir trabzan tepesine bata bata geldim. Şöyle bakın. Zincirimin içinde şimdi 4 tane artırma yapmam gerekiyor. 1, 2, 2 zincir, 2 trabzan. Burada sırayı şaşırmayın dediğim bakın 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4 ile devam edeceğiz. Ve yine sıranın sonuna kadar birebir bu işlemleri yaparak ilerleyeceğiz. Yani ilmeklerde kaydırma ya da azaltma yapmamış olduk. Şöyle de bir görüntü çıktı meydana. Bu sırada tamam. Şimdi aynı sırayı tekrarlayacağız. Yani şu delikleri aynı şekilde bu sırada da tekrarlayacağız. 1, 2. Bakın bir zincir, bir atladım ikinciye.
Ve tekrar sıra. Burada yine 2 artırma yapacağız bu sıramızda. Burada 4 yaptık, 2. Bir dahakinde de 4 artırma yaparak 10 sıraya tamamlayıp bitireceğiz. Altta göstermiştim bu sırayı da nasıl yaptığımı. Aynı şeyleri yaparak sıranızı tamamlayın. 10 sıra yaptıktan sonra yeleğimizin kollarını ayıralım. Örneğini yaparak ilerleyelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, robamı ördüm. Robam biraz farklı renklerde. Bugün çok renkli bir video çekiyorum. Örnekte bir hata yaptığım için bunu yeniden çekmek zorunda kaldım. Öbürü bitti. Buradan örneğimi göstererek devam edeceğim. Şöyle bakın, çok güzel oluyor bu ölçülerde. Ve bu da ayrı bir güzellikte duruyor. Çok beğendim. Ve başlayacağız örneğimizi yapmaya. 3 zincir çekip örgümü çevirdim. Örgümüz 3 3 olarak, yani 3 ve katlarından olacak. Şimdi kenara 3 tane trabzanımı yaptım. Bakın şöyle. 1, 2 defa sardım. Burada 1, 2, 3 trabzan. 1, 2, 3.'ye batırdım. Ve 3 kere de çekeceğim. 1, 2, 3. Bir zincir tığıma ipimi sardım. Şimdi bu bir dediğim var ya, 1, 2, 3 diye saydım. Birinciye geri döndüm ve trabzanımı yaptım. Bakın şöyle arada bir trabzan kaldı. 2 defa sardım. 1, 2, üçüncüye batırdım. 2 defa, bakın 3 defa da çektim. Burada geride 2 tane trabzanım var. Bir zincir çektim. İpime sardım. Geriye döndüm. O bir dediğime batırdım. Ve şu şekilde bakın çarpılar attım. 1, 2 defa sardım. Bakın yine 3 trabzan üzerinden 1, 2, üçüncüye batırdım. 1, 2, 3 defa da çektim. Bir zincir, eğer sıkı çekiyorsanız bu zincirleri 2 de yapabilirsiniz şöyle. 2 defa sardım ve bakın bir dediğime geri döndüm. Şöyle bakın 1, 2 sardım. Şimdi bakın yine 3 trabzan. 1, 2, üçüncüye batırdım. Bir zincir çektim. 2 defa sardım. Geriden arkadan bir dediğime batıp trabzanımı yaptım. Şöyle. Şimdi şuraya kadar, bu ilk zincirimin olduğu yere kadar devam edip gideceğim.
Evet, bakın buraya geldiğimizde burada bir tane kaldı. Şimdi zincirin içine bu trabzanımı yapacağım. Şöyle. Bir zincir çektim. Tığıma iki defa sardım ve o biri kullanacağım. Bakın şunu. Şöyle. Bir zincir çekip kolu bıraktım. Şöyle katladım ve bakın iki defa sardım. Şimdi buradaki birinci trabzana batacağım. Şöyle. Bir zincir, iki defa sardım. Arkadan alıp bakın bu zincirin içine batacağım. Şöyle bir ayarlama yaptım. Burada bir örnekte artırmış olduk. Şimdi 1, 2, üçüncüye bir zincir, devam. Şimdi öbür ayrıma kadar da yine aynı şekilde örelim. Orada yine bir kere daha göstereyim orayı. Garanti olsun. Evet, yine geldim. Bakın aynı şekilde denk geldi burası da. Ne yapacaktık burada? Zincirin içine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İki defa sardım ve döndüm. Buradaki kalan bir taneye batırdım. Şöyle. Bir zincir, kolumu katladım. Bakın buradaki ayrıma geldim. İki defa sardım. Öndeki trabzana, bakın öndeki trabzana batırdım. Bir zincir, arkadan zincirin içine girdim. Şöyle. Burada bir de artırma yaptık. 1, 2, üçüncüye ve sıramı tamamlayacağım. Örneğimiz iki aşamalı. Şimdi birinci aşamasını yaptık. Tamamlayalım, ikinciye geçelim. Evet güzelliklerim, sıra sonundayız ve yine 3 trabzanla bitireceğim. 1, 2, 3 ve böyle hazırladık bakın. 1, 2, 3 zincir çekip çevirdim. Şimdi bu trabzanlarımı birebir yapacağım. Her zaman biliyorsunuz birinciye batmıyoruz. Zinciri sayıyoruz. Şimdi bu çektiğimiz bir zincirli olan yerlerin içine 3 trabzan. 1, 2, 3.
Hiç zincir çekmeden bakın öbürüne geldim. Yine 3 trabzan, 2, 3. Ötekine geldim. Bir zincirli olan yerlerin içine üçerli trabzanlar yapacağız. Bir zincirli olan yere girdim. 3. Bakın. Boşluğun yine öbürüne geldim. Bu kadar kolay ilerleyen bir örgü oldu. Ve böyle sıramı tamamlayacağım. Bakın. Şimdi burada kol ayrımında şuraya bir zincir yapmıştık. Bu zincirin arasına batarak 3 tane trabzan yapacağız. Bakın şöyle 1, aynı yere 2, aynı yere 3. Buraya bir örnek daha sıkıştırmış olduk. Yani bu bir zinciri onun için çektik. Şimdi buradan yine devam edeceğim. Öbür koltuk altındakini de aynı şekilde yapacağız. 3 trabzan devam edelim ve bitirelim sıramızı. Evet, geldik sıramızın sonuna. 1, 2, 3 zincir çekip çevireceğiz. Ve bakın şimdi yine şu bir alt sırayı tekrarlayacağız. Önce 3 trabzanımı yapacağım. Şöyle. Şimdi daha da kolay işimiz. Bakın 3 3 hepsi belli oldu. 1, 2, üçüncüye bir trabzan yaptım. Bir zincir, iki defa sardım. Geriye döndüm. Birinciye trabzanımı yaptım. İpimi sardım. 1, 2, üçüncüye bir zincir. Bakın. Mesela bu renkte örnek çok güzel durmuyor. Yani öyle havalı durmadı ama öbür renkte çok güzel durdu. Esas yeleğimizde bugünkü karışıklıkta bakın böyle bir karış olana kadar böyle öreceğiz. Örnek çok basit ilerliyor. Güzel duruyor. Tam bebekler için. O zaman hadi bir karış örelim gelelim. Evet, bir karış ördüm. Bakın şöyle göstereyim. Biz çok güzeliz yine. Çok beğendik. Şimdi örneklerimi bakın bu sıramı böyle tamamladım. Şimdi kenarlarını tığlayarak başladığım noktaya kadar geleceğim. İsterseniz tığlamayabilirsiniz de sadece eteklerini de tığlayabilirsiniz. Bu benim hani tamamen beğendiğim bir tığlama olduğu için kenarlarını tığlayınca daha bir güzel görünüyor. 3 zincir çekerek yukarıya çıktım ve hemen bakın bu diptekine batıp 1, 2 trabzan yaptım. Sıradaki bakın birleştirme noktasına batırarak buraya bağladım. 1, 2, 3. Yine aynı yere 2 tane trabzan, 1 ve 2. Şimdi bakın ara boşluğa, yani buraya değil de şu ara boşluğa ölçtüm. Buraya denk geldi. Şöyle bir ara boşluğa bir bağlantı yerine yaparak gidersek tam geliyor. Bakın yine 2 tane trabzanımı yaptım. Şimdi bakın 2 trabzanın birleştiği noktaya yapacağım. 1, 2, 3. 2 trabzan yaptım. Şöyle. Şimdi bakın ara boşluğa şuraya, yani buna değil de bu ara boşluğa ölçtüğümüzde 1, 2, 3. 2 tane trabzanı yapacağım. Bakın şimdi 2 trabzanın bağlantı yerine, yani şuraya. 1, 2, 3. Aslında ipim bu renk değil ama videoda biraz koyu gösteriyor. Yoksa ipimin rengi çok tatlı. Şöyle bakın. Şimdi ara boşluğa. 1, 2, 3. Bütün etrafını böyle döneceğim. Şimdi ara boşluğa ve bakın şöyle. Yakayı da aynı şekilde yapacağız. Ölçerek batırarak yapın. Buradan dolaşacağız. Buradan geleceğiz ve şu etek kısmında tekrar yine göstereceğim. Buralar bu şekilde tığlanacak. Ve bakın şöyle çok kibar bir görüntü alıyor. Evet arkadaşlar bakın buraya geldim. En son noktadayım. 1, 2, 3. Aynı şekilde tığlayacağız ama üçlü grupların üzerinde tığlayacağız. Şöyle. Bakın burada hani 3 3 yapmıştık ya. 3'ün ilk başına bunu yatırdım. Bakın böyle. 1, 2, 3 zincir. 2 tane yaptım. Öbür 3'ün başlangıcına bakın. Birincisine, yani arada 2 tane bırakarak bu şekilde tığlayacağız yine. Şöyle bakın. 2 tane bırakacağım. 1, 2 bırakınca zaten bu üçüncünün, üçlünün ilkinin üzerine denk geliyor şöyle. Bakın. Kendim bile karıştırdım ne dediğimi. 2 tane atlayalım.
Bir iki atlayınca bakın bunun üzerine denk gelecek ve buraya. Yani burada da şu şekilde bir görüntü elde edeceğiz. Böyle tığlayalım. Ve bitiş noktasına geldim. İpimi kestim. Buradan içeriye alıp arka yüzünde saklayacağım. Çünkü örneğimizin bakın iki taraftan da güzel görünüyor ama tığladığımız taraf düz yüz olsun. Şu da arkadan taraf görünüşü gayet güzel oldu. Yeleğin pompon ve ipinin bağcığının yapılması kanalımda mevcut. Pompon ve bağcık yapımı olarak bakarsanız kanalda görürsünüz. Çok değişik bir bağcıkla yapıyorum bunları. Şöyle göstereyim ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, abone de olup benimle kalın. Bu cicileri örmeye devam edelim. Hoşça kalın.